Değerli kardeşlerim, Hac İslam'ın 5 şartından biri. Gücü yeten her Müslümanın ömründe bir defa yapması farz. Umre ise sünnettir ve isteyen istediği zaman yapabilir. Ama burada önemli bir soru var. Bir Müslüman her yıl hac veya umreye gitmeli mi? Bu doğru mu yoksa İslam'ın ruhuna aykırı mı? Öncelikle şunu net bir şekilde söyleyelim. Dinimizde her yıl umreye ya da haca gitmeyi yasaklayan bir hüküm yok. Bir Müslüman dilerse her sene gidebilir. Eğer maddi imkanı varsa, başka bir ibadetine engel olmuyorsa ve çevresindeki sorumluluklarını yerine getiriyorsa bunda bir sakınca yok. Ancak burada çok önemli bir mesele var. İslam'da ibadetlerin dengeli olması ve toplumsal sorumlulukların unutulmaması. İslam bireysel ibadetlerle toplumsal ibadetleri bir arada ele alır. Yani sadece kendi ibadetlerimizi yapıp sadece kendi sevabımızı artırmaya çalışırken çevremizdeki insanların durumunu göz ardı edersek aslında İslam'ın bize kazandırmak istediği ruhu tam olarak anlayamamış oluruz. Çünkü İslam sadece bireysel kurtuluş dini değil, aynı zamanda toplumsal adaleti ve dayanışmayı da emreden bir dindir. Sevgili PeygamberEfendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, bu konuda bize çok güzel bir ölçü veriyor. Diyor ki, Müslümanların ihtiyaçlarını görmek, onlara yardım etmek, binlerce nafile tavaftan, binlerce nafile namazdan daha hayırlıdır. Taberani, Mu'cemül Kebir. Şimdi bu hadisi iyi düşünelim. Burada Efendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, Kabe'de yapılan tavafı küçümsemiyor. Elbette ki tavaf etmek, orada dua etmek, Allah'a yakın olmak çok değerli. Ama aynı zamanda bir yetimin ihtiyacını karşılamak, bir borçlunun yükünü hafifletmek, bir açın karnını doyurmak da en az tavaf etmek kadar kıymetli. Çünkü İslam'ın bize öğrettiği en büyük hakikatlerden biri şu: Allah sadece bireysel ibadetlerimizle değil, kullarına olan merhametimizle de bizi sınar. Şimdi kendimize şu soruyu soralım. Bir Müslüman her yıl tekrar tekrar Umre'ye gitmek yerine o parayı hayırlı bir iş için kullanabilir mi? Belki bir yetime burs verebilir, belki maddi durumu kötü olan bir aileye destek olabilir, belki de bir fakirin karnını doyurabilir. Bu durumda Allah'ın rızasına hangisi daha çok vesile olur? Bir örnekle anlatalım. Diyelim ki her yıl Umre'ye giden birisi bu yolculuk için 3000, 5000 dolar harcıyor. Şimdi düşünelim, o parayla bir yetimin eğitim masraflarını karşılayabilir. Bir fakir aileye gıda yardımı yapabilir. Borç batağına düşmüş bir Müslümanın borcunu kapatabilir. Hasta birini tedavi ettirebilir. Hangisi daha kıymetli olur? Elbette ki umre yapmak güzeldir ama bir insanın hayatına dokunmak, bir fakirin duasını almak bazen daha büyük bir sevap olabilir. Çünkü İslam sadece Allah ile kul arasındaki ibadetleri değil, kul ile kul arasındaki ilişkileri de önemser. Sevgili PeygamberEfendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, bir hadisinde şöyle buyuruyor: Bir Müslümanın derdine çare olanın Allah da kıyamet günü dertlerini giderir. Bu hadis bize çok önemli bir şey anlatıyor. Sadece ibadetlerle değil, insanlara yardım ederek de Allah'ın rızasını kazanabiliriz. Bir başka perspektiften bakalım, bir Müslüman Umre'ye her yıl gitmek istiyor olabilir. Ancak önce şu soruları kendine sormalıdır. Zekat ve sadakamı hakkıyla veriyor muyum? Çevremde maddi sıkıntı çeken birileri var mı? Ailemde, akrabalarım arasında yardıma muhtaç olan kimse var mı?
Kazancımı sadece kendim için mi harcıyorum, yoksa başkalarına da faydam dokunuyor mu? Bana bu maddi imkanları veren Allah bu nimetleri nasıl kullanmamı isterdi? Çünkü bazen farkında olmadan bireysel ibadetlerimizi toplumsal sorumluluklarımızın önüne koyabiliyoruz. Oysa İslam'da denge esastır. Hem Allah'a ibadet etmeli hem de insanlara yardım etmeliyiz. Allah'ın huzuruna çıktığımızda sadece kaç defa umre yaptığımız değil, kaç insana dokunduğumuz, kaç yetimin yüzünü güldürdüğümüz de sorulacak. Şunu net olarak söyleyelim, her yıl umreye gitmek yasak değildir. Ama bir Müslüman ibadet ederken önceliklerini de gözden geçirmelidir. Eğer çevresinde aç, fakir, borçlu, sıkıntı içinde insanlar varken onlara yardım etmeden tekrar tekrar umreye gitmeyi tercih ediyorsa belki de bakış açısını değiştirmesi gerekir. Çünkü gerçek ibadet sadece Kabe'de tavaf etmek değil, Allah'ın kullarına merhametle yaklaşmaktır. Allah hepimize ibadetlerimizi en güzel şekilde yapmayı, hakkıyla değerlendirmeyi ve hayırlı işlerde bulunmayı nasip etsin. Çünkü bazen bir mazlumun duası tekrar tekrar yapılan bir ibadetten çok daha değerli olabilir. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.